Herkese merhaba arkadaşlar. 30 günde 30 proje derslerimize hoş geldiniz. Bu dersimizde bir fatura paylaştırıcı uygulaması yapacağız. Nasıl işleyecek hocam? Basit bir bölme işlemi diyebiliriz aslında. Mesela 800 liralık bir fatura geldi. İki kişiye bölünecek. Hesapla dediğiniz zaman aşağıda kişi başı ödenecek tutarı 400 lira olarak görüntülüyoruz. Şimdi ilk olarak ne gördüğümüzü yorumlayalım. Ben ana bir konteyner yapısı görüyorum. Bir başlık görüyorum fatura paylaştırıcı olarak. Bir label kısmı görüyorum, toplam tutar. Aşağıda bir input görüyorum. Type number olan. Sonra yine bir label görüyorum. Sonra yine bir input görüyorum type number olan. Sonra bir buton görüyorum. Bir paragraf daha görmem gerekiyor ama ilk yüklenişte görmüyorum. Yani şöyle 200 yazıyorsunuz mesela. Şuraya 2 yazıyorsunuz ya. Hesapla dediğiniz zaman kişi başı ödenecek tutarı gösteren bir paragraf görüyorum. Şimdi şurayı kapatıyorum. Kodlarımı yazmaya başlıyorum. Style.css kısmını hızlıca gösteriyorum. Bu kod blokları benle aynı yazdığınız halde çalışmıyorsa deneme adında bir klasör açıp orada da deneyebilirsiniz. Yani deneme adında bir dosya açıp orada tekrardan kodları kopyala yapıştır yapın. Çalışma ihtimali yüksektir. Eğer herhangi bir hatanız yoksa. Çünkü bazı kodlar doğru yazdığınız halde çalışmaz. Ama bana soru sormak istiyorsanız yorumlarda sorabilirsiniz. Instagram'da sorabilirsiniz. Mesajlarınız biraz bana geç düşüyor ama siz atın. Ben dönüş sağlayacağım en erken vakitte. Ana bir konteyner yapısı görüyorum demiştim. Konteyner yazıyorum. Div açtım yani bir tane. Class container olan. Bir başlık açıyorum arkadaşlar. Fatura paylaştırıcı diyorum. Fatura paylaştırıcı. Hemen şöyle şu kısımları geçiyorum. Sonra bir label görmüştüm. Bir label gördüğümü söylemiştim. For'una şu B küçük bir amount veriyorum. İçine de şunu yazacağım arkadaşlar. Toplam tutar. Normalde işte uygulama toplam tutar. Şurada TL yazıyordu bir paragraf içinde. Bu kadar şimdi uğraşmayalım. Hemen aşağı iniyorum. Bir input veriyorum. Type'ı number olacak arkadaşlar. Type number olan bir input verdim. Bir de buna bir ID ataması yapacağım. Aynı olsun. Buna da bill. Aynen. Direkt yukarıda çıkanı seçtim arkadaşlar. Bir placeholder kısmı vereceğim. Orada örneğin 200 lira yazıyordu. Placeholder kısmına da seçiyorum. Örneğin 500 yazalım şuraya da. Şunu da öyle olarak yazalım. Örneğin 500. Orada gözüktü arkadaşlar. Şimdi aşağı iniyorum. Yine bir label açacağım. Sonra arkadaşlar people count vereceğim buna. Artan ve azalan bir değer. People'dan da insan olduğu aklıma geliyor. Gibi gibi gibi. Böyle şekilde kendinizi kodlayabilirsiniz. Kişi sayısı giriniz diyorum. Aşağı iniyorum arkadaşlar. Bir input açacağım. Yine. Type'ı number olacak. ID'si de people count olacak. Bir saniye. People count. Direkt yukarıda yazdığımı seçiyorum. Buna da bir placeholder verelim hemen. Placeholder. Örneğin 5 yazıyorum.
Şimdi bir buton vereceğim arkadaşlar. Aynı şeyin içine buton giriyorum. Butona bir ID veriyorum. Calculate verelim. Bir hesaplama yapacak çünkü. Calculate verdikten sonra da içine de hesapla yazıyorum arkadaşlar. Aşağı iniyorum. Göremediğim bir paragrafım var diyor. Paragrafın içinde diyorsunuz ki dışarıdan bir değer gelecek. Yani hani siz oraya ne değer girerseniz girin aynı şey yazmıyor. Her girdiğinizde değiştiği için ID veriyorum. ID'sine result veriyorum. Ben herhangi bir oynama yapmayacağım burada. İçeriden değer değil, dışarıdan bir değer olacak. Bağlaması gerçekleşti arkadaşlar. Script.src ile bir bağlama gerçekleşmiş. O zaman script kodlarını yazmaya gidebilirim. İlk olarak HTML'deki elemanları seçelim. Her zaman yaptığımız gibi const veriyorum. Bill input vereceğim. Bill input veriyorum. Eşittir. Şurayı yanlış yazmışız. Bir dakika. Input. İlk kodu yazarken hatalarımı fark etmeye çalışıyorum. Kodu biraz büyütelim arkadaşlar. Bill input'u gördüm. Eşittir diyorum. Document nokta get element by id diyeceğim. Get element by id bill amount eşitleyeceğim. Dedikten sonra burayı kapatıyorum. Sonra arkadaşlar const people input olarak girelim. People input verelim. Eşittir. Document nokta get element by id diyorum. Paragrafını açıyorum. Tek tırnağını açıyorum. People count vereceğim buna da. Hemen burada basit eşitlemelerimizi gerçekleştiriyoruz. Aslında HTML'deki elemanları seçiyoruz. Daha doğru bir tanım ama. Yine bir const veriyorum. Calculate button yazalım. İlkinin harfini küçük yazalım. Hep öyle yazdık. Öyle gitsin. Hesaplama butonu eşittir document nokta get element by id calculate eşitliyorum. Burada HTML'deki elemanları seçiyoruz aslında böyle yaparak arkadaşlar. Calculate dedikten sonra const result diyorum. Const seçiyorum. Result diyorum. Eşittir. Document nokta get element by id diyorum. Buna da tırnak içinde result yazıyorum. Şimdi arkadaşlar hesaplama butonuna tıklama olayını dinliyoruz. Hesaplama butonuna tıklama olayını gerçekleştireceğiz. Şimdi calculate butonu seçiyorum.
Şurada nasıl yazdık onu biz bu arada yukarıda? Calculate buton olarak yazdık. Sonra da calculate buton olarak yazacaktık da. Neyse, böyle şekilde devam edelim. Eşit nokta pardon. Nokta add event listener diyorum. Eşittir. Tırnak içinde click diyorum. Virgülünü atıyorum. Bir parantez açıyorum. Sonra bunu yapıyorum. Süslü parantez açıyorum. İçine giriyorum arkadaşlar. Şimdi kullanıcıdan alınan girdileri sayıya çevireceğiz ilk önce. Yani şu an yaptığımız kullanıcıdan alınan girdileri sayıya çevirmek arkadaşlar. Bir const tanımlaması yapıyorum. Bill diyorum, eşittir. Parse float seçeceğiz. Parse float seçeceğiz. Sonra parantez açıyoruz. Bill input seçiyoruz. Nokta value. Yani buradaki değeri aldık şu an arkadaşlar. Buraya noktalı virgül. Yine aşağı iniyorum. Yine bir const yapıyorum. Bir de insan, yani kişi sayısı girecek. People veriyorum buna da sadece. Eşittir. Parse int vereceğim. Parse int diyorum. Parantez açıyorum. People input diyorum. Nokta value. Burayı kapatıyorum arkadaşlar. Geçersiz girdiler için kontrol gerçekleştireceğim şimdi. Bakın, bu yazdığım kodda geçersiz girdiler için bir kontrol gerçekleştireceğim. If parantez açıyorum. Süslü parantezini açıyorum. İlk kendi parantezin içine gireceğim arkadaşlar. Is none diyorum. Bir parantez açıyorum. Bill diyorum. Seçiş yapayım. Hemen şöyle yapıyorum. İki tane düz çizgi atıyorum. Bill. Sonra küçük eşittir 0. Mesela sıfırdan az kişiye bölebilir misiniz? 500 lira fatura var ama eksi bir kişiye böl diyemezsiniz. Ya da eksi 100 lira borcumuz var, bunu böl. Ne alaka mesela? Bunları gerçekleştiriyor şu an. Is none yine. Is none. Parantez açıyorum. Bu sefer de people veriyoruz. Sonra buna da yine küçük eşittir. İkisinden biri küçük eşittir 0 ise, doğru mu yazdım? Bir hemen küçüklük kontrol gerçekleştiriyorum. Evet. Result veriyorum. Result. Nokta text content eşittir. Lütfen geçerli bir tutar ve kişi sayısı girin yazalım. Mesela bunu gelin şurada ilk önce görüntüleyelim. Mesela fatura eksi 100, eksi 200. Kişi sayım da 3 kişi. Eksi 200'ü 3'e böl dersek lütfen geçerli bir tutar ve kişi sayısı girin. Demek ki şu an burayı yazıyormuşum arkadaşlar. Hemen bir tırnağını açıyorum. Lütfen geçerli sayılar girin diyorum. Geçerli sayılar girin. Çok uzatmadım. Sonra burayı kapatıyorum. Return ediyorum. Return diyelim.
Sonra arkadaşlar toplam tutarı kişi sayısına bölüyoruz ve sonucu göstereceğimiz o kodu yazıyoruz. If döngüsünden çıkıyorum. İki tane şunun içindeyim arkadaşlar hala. Şuradan sadece çıktım. Toplam tutarı ve kişi sayısına bölüyoruz ve sonucu yuvarlıyoruz arkadaşlar. Nasıl yuvarladığımızı şimdi göstereceğim size. Const amount person yazalım. Şu araya bir perde atalım. Sonra arkadaşlar eşittir bill bölü people nokta to fixed 2. Sonucu kullanıcıya göstermenin kodunu yazalım. Yazmadan şurada şöyle bir mesela bölünmeyecek sayıları gelelim arkadaşlar. Ben 150. Kaça bölünmez? 4'e bölünmez. Hesapla diyorum. Kişi başı ödenecek tutar 37,5. Benim için şu an ondalıklı bir sayı gösterimi gerçekleştirdi. Aşağı iniyorum arkadaşlar. Kodumu yazmaya devam ediyorum. Result diyorum. Nokta text content eşittir. Yine şu şekilde olacak. Kişi başı, şu yuvarlamadan kastettiğim sonu gelmeyen sayılar. Yani devirli, evet. Devirli daha doğru bir tabir olur. Devirli bir sayı gösterimi. Yani bu sonu ucu sonu gözükmeyen sayılar da var biliyorsunuz. Devirli sayılar, üstü çizgili sayılar. Bu şekilde bir yuvarlamadan bahsediyorum. Yani hiçbir şeyde ondalıklı gelmeyecek, virgül sonu olmayacak gibi bir tabii ki de değil arkadaşlar. Hemen aşağı iniyorum. Kişi başı ödenecek tutar diyorum. Sonra parantezini açalım. Sonra da şuradan çıkıp TL yazacağız. Yani bu kullanıcıya gösterilecek alan arkadaşlar. Buradan sonra noktalı virgül atalım. Şu an burada da çalışacak ama ben yine de bir tarayıcıda çalıştırma gerçekleştireceğim. 20 bölü 2 hesapla. Kişi başı ödenek tutar 10 lira arkadaşlar. Çalışmasına rağmen index.html tarayıcıda da çalıştırıyorum biliyorsunuz. Open with Live Server gerçekleştiriyorum şu an. Tarayıcıda diğer şeylerini kontrol edelim. Mesela bölünmeyecek bir sayı girelim. Bakalım oradaki gibi ondalıklı bir gösterim sağlayacak mı? Ya da burada virgülden sonrasının sonunu görebileceğiz mi? Göremeyeceğiz mi? Hemen ayarlamasını yapalım. 300. 301 diyelim. 3'e bölelim. Böyle 3 diyorum. Hesapla diyorum. Kişi başı ödenek tutar 10.33. Normal daha bunun gelmesi gerekiyor mesela. 33, 33, 33 diye. Çünkü hiçbir zaman tam birleşince o tutarı elde edemiyorsunuz. Tam bölme gerçekleştirdik. Bir de eksi 5 diyelim. Eksi 5'i 3'e böldürelim. Lütfen geçerli sayılar girin. Şu an bununla tam olarak çalışıyor arkadaşlar. Amacımız da buydu zaten. Bir diğer projede görüşmek üzere. Hepinize başarılar diliyorum.